Bu Kur'an'ı
Mevlid Kandili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettiği gündür. Yılın ilk kandili olan Mevlid Kandili duaların ve ibadetlerin kabul edildiği mübarek günlerdendir. Bu gece bol bol dua edilmesi öneriliyor.
Zerreden küreye, bütün kainata rahmet elçisi, merhamet güneşi olarak Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etmiş ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunun 1445. yıl dönümünü idrak etmiş olacağız.
Mevlid Kandili 2015 yılında Salı'yı çarşambaya bağlayan gece yani 22 Aralık gecesi kutlanacak. Peygamber Efendimizin doğum günü olan Mevlid Kandili 22 Aralık Salı gecesi idrak edilecek.
İnsanlığın şirkten, küfürden, nifaktan, fısktan kurtulup tevhidle tanışması açısından önemlidir. İnsanlığın putlara ibadet edip kendilerinden daha zavallı varlıkların karşısında kulluk gösterisinde bulunarak boş ve yaralı gönüllerini tedavi etmeye çalışan taassub ehli insanlığın ihlas ve samimiyetle yalnız Allah'a kulluk edip ancak ona sığınıp ondan yardım dileyen bir kurbiyet ve bir kulluk anlayışına yüceltilmesi açısından önemlidir. Yine fitne, fesat, tefrika, terör girdabında boğulan insanlığın vahdet, birlik, kardeşlik, insan sevgisi ve hoşgörü ile tanışmaları açısından önemlidir. Kız çocuğu diye diri diri toprağa gömülen körpecik yavruların yeniden anne olma şerefiyle cenneti ayaklarının altına seren bir dinin öğretilerek kız çocuklarının bir utanç vesilesi değil, şeref vesilesi olduğu inancı ve şuurunun idrak edilmesi açısından çok değerlidir.
İnegöl İlçe Müftüsü Kazım Güzel, Mevlid Kandili ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bu noktada elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadın erkek, genç ihtiyar, engelli sağlıklı, Arap, Kürt, Türk demeden toplumun her kesimini kucaklaştıran o vahdet anlayışıyla Allah'ın ipinde buluşturan yapısını Müslümanlar olarak yeniden buluşma ve keşfetmeliyiz. Bu konuda hırslarımızın, tamahlarımızın, zevkperestliklerimizin ve menfaatperestliklerimizin önüne geçerek toplumla sevgimizi, muhabbetimizi ve imkanlarımızı paylaşmaya dönük bir yapıyı mutlaka kucaklamalı ve oluşturmalıyız. Dahası bugün Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Myanmar'da, Açe'de ve dünya coğrafyasının her bucağındaki kardeşlerimiz olarak kardeşlerimizi koruyup kollamada, gözetmede ve birbirimizi derdiyle dertlenme, sevgisini paylaşmada bir vücudun organları gibi olmak, bir binanın tuğlaları gibi birbirimizi desteklemek durumunda olduğumuzu unutmamalıyız.